Evet efendim, selam aleyküm. Allah'ın selamı, rahmeti, affı, bereketi, mağfireti ve bütün güzellikleri hepimizin üzerine olsun. Yine kibir konusuna devam ediyoruz. Bugün farklı bir boyutlarına değineceğim. Kibir, sosyal fobilerimizi, korkularımızı, yetersizliklerimizi kompanse etmede işe yarıyor gibi görünür. Ve gerçekten de işe yarar yani. Onunla dengeleniriz. Eğer öfkelerimizin, kızgınlıklarımızın, korkularımızın, yetersizliklerimizin farkında olup bunları telafi yoluna gidersek kibir duygusu düşüşe geçer. Yani eğer bu dediklerim çok yüksekse kibir onu dengelemek için, aşağı çekmek için yükseltir. Ama kibir dengelendikçe bu normal bir şekilde rayına oturmaya başlar. O yüzden kibir bizi böyle dengeye getirmeye çalışır aslında. Ama eğer kişi mesela geçmişini kötü görüyorsa, kendisini bazı yönlerden yetersiz hissediyorsa, örneğin mesela cinsel açıdan, zihinsel, fiziksel, duygusal ve ruhsal açıdan güçsüz veya eksik hissediyorsa, kibirli davranarak bunu dengelemeye çalışıyor. Böyle bir durumda durumumuzu yükseltmek için hani bazen kibre ihtiyacımız var olabilir ve bunu pek çok alanda pek çok insan kullanır. Savunma mekanizmalarının içinde yadsıma ve inkar mekanizması içinde kibri kullanıyoruz özellikle. Önemli olan burada kibir duygusunun esiri olmamak gerekir. Yani kişi kendini hayal dünyasında yaşatarak gerçeklerden kopmaması gerekir. İşte burası çok önemli. Hepimiz bir bütünün parçası olarak kendimize özel olduğumuzu, tek, özel ve benzersiz yaratıldığımızı hatırlayalım. Aslında bu cihetle hiç kimse kimseye belli bir yönüyle üstünlük taslayamaz. Buradaki mesele herhangi bir kişinin üstün ya da ileride olması değil. Yani bir kişinin bir kişiye göre üstün ya da ileride olmak değil, kendi özgün kişiliğimizde kendimize göre en iyisini ortaya koyabilmemizdir. Kişinin rakibi yine kendisidir yani. Bir şeyi başkalarına göre daha iyi yapma duygusu insanda kibri geliştirip kişiye zarar verebilir. Burada işte buna dikkat etmek lazım. Örneğin bazı insanlar kendilerini çok eşsiz ve benzersiz zannederler. İşte sanat ve bilim alanında üretken olan insanlarda bu çok görülür. Mesela bazı ses sanatçıları, ressamlar, müzisyenler, bazı sporcular ya da bazı bilim insanları. Yani bu kibir davranışının içine girerek çevrelerinden farklı görünmeye ve farklı olmaya çalışırlar. Bu kibirli durum bazen onların kendi özel sahalarında da kalmaz, insan ilişkilerine ve davranışlarına da yansır.
Yani böylelikle hayatlarına kendilerini üzecek kadersel olayları ve durumları çekerler. Halbuki herkesin yaratılışı tek, özel ve benzersizdir. Bir kişi bazı yetenekler açısından daha yetenekli oldu diye veya daha zengin oldu diye veya daha iyi imkanları, maddi imkanları var diye diğer insanlardan üstün değildir. Bu yeteneklere sahip olmayanlar da diğer insanlardan daha aşağıda değildir. Yani herkese Allah'ın böyle kişiye özel verdiği yeteneği, özelliği, güzelliği mutlaka vardır. Yeter ki kişi kendini keşfedebilsin. Evet, yetenekli kişi icra ettiği sanatı veya özel alanı veya bilim sahası neyse orada yani çok takdir edilecek, alkışlanacak durumda olabilir. Bu çok güzel bir şeydir. Çalışmalarının neticesini alması çok sevindiricidir. Fakat unutmayalım ki bize aklı, iradeyi, çalışma gücünü, yeteneklerimizin hepsini Allah vermiştir. Kibir duygusu arttıkça kişi bunu önce insanlara karşı, sonra Yaradan'a karşı kullanmaya başlar. Yani Firavunların yaptığı gibi. Yani sizin en büyük ilahınız benim demeye varıncaya kadar bu cümlelerin içine giriyor kibir. İşte bu derece kendinde kibir hissedenler vücudunu katılaştırmaya başlar ve gittikçe sertleşir vücutları. Örneğin işte boyun eğmeyen, diz çökmeyen, bel kırmayan insanların zaman içinde işte boyun tutulmaları, boyun sertleşmeleri, boyun fıtıkları oluşur. Bel tutulmaları, bel fıtıkları oluşur. Dizini bükme sorunları oluşur. Ciddi derecede menisküsler oluşur. Veya mesela safra kesenizde çamurlaşma, taşlaşma oluşur. Yani bütün bunlar bilin ki bizde var olan kibri gösterir. Dalak problemleri açığa çıkar. Mesela bu da çok fazla dedikodu ve gıybetin, insanları çekiştirmenin çokluğunu gösterir. Bu sorunlardan arınmak için elbette ki tıbbi müdahalenin yanında en önemlisi kendimizdeki kibirli yanları fark edip kibirden ve tüm günahlardan arınmamız lazımdır. İnanın bu arınmayı yapmadığınız sürece safra kesesini taştan, çamurdan arındırırsınız ama kibirden ve günahlardan arınma farkındalığınıza ulaşmadığınız sürece hastalık tekrar nükseder, yine safra keseniz taş ve çamurla dolar. Belinizden, boynunuzdan, dizinizden ameliyatlar olursunuz ama bir müddet sonra yine ağrılarınız nükseder. Yani burada ben hangi konularda Yaradan'a karşı bel ve boyun bükmedim, diz kırmadım diye gözden geçirmesinde faydalar vardır. Ben kimlere karşı kibrettim, nerede nasıl davrandım, hangi kibir dolu sözleri sarf ettim, kaderimdeki hangi olaylara boyun eğmedim diye düşünmek ve tevbe etmek gerekir. Kibirli insanlarda öfke çok hakimdir. Kendisini hep bir başkasıyla kıyaslayan, bir eşi veya bir arkadaşı olmuş olsa, Bir böyle kıyaslama yapsalar, en ufak bir kıyaslama, birden böyle volkan gibi patlayarak sinirlenir kibirli kişiler. Yanında başkalarının övülmesine tahammül edemezler ve onları da çok kıskanırlar, çok sinirlenirler. Bu durum her hadisede böyle devam ettikçe kişi karaciğerine öfke biriktireceği için bu sefer karaciğer enzimleri yükselir veya düşer. Yani karaciğerde denge bozulur. Karaciğer kanserlerine kadar gider bu durum. Biz işte tüm ömrümüz boyunca riya, ucup, fahır, gurur, kibir, kıskançlık, haset, yargı, suizan, gıybet, yalan, iftira, malaniyat, her türlü hataları ve büyük günahları işliyoruz, işliyoruz. Ben daha buraya şunları katmadım yani işte adam öldürmek, hırsızlık yapmak, zina etmek. Yani bir de bunları düşünün. Sadece mesela avret mahalliyle yapılan zina değil, azalarımızın tümüyle yaptığımız zinalar. İşte harama bakmak, haram şeyleri dinlemek gibi, yolsuzluk yaparak milyonların kul hakkını yemek, zulmetmek gibi şeyleri buralara eklediğinizde artık <laughs> hesap iyice kabarıyor. Şimdi tüm bu günahlarımızla hakkımızda ayrı ayrı suç dosyaları oluşturuluyor. Yani meleklerin kayıt tuttukları defterleri var biliyorsunuz. Bediüzzaman Hazretlerine göre senin örneğin binlerce günah, kusur dosyan vardı diyor. O dosyalar şu kitabın kalınlığı kadar her sayfasında ayrı ayrı suçlar yazılıydı. Allah o suç dosyalarından birini çekti, seni bununla mahkum etti. Ahirette oku kitabını dedikleri zaman okuyacağımız kitap bu işte. Sonra hemen mesela insan ilişkilerimizde örneğin işte kayınvalide, kayınpeder ve eşimizle veya çocuklarımızla veya kendi anne babamızla veya kardeşlerimizle, akrabalarımızla veya iş arkadaşlarımızla sorunlar yaşıyoruz mesela. Veya sağlık sorunlarımız oluyor. Vücudumuzun hangi azası rahatsızlandıysa mutlaka bizim kendimiz ve çevremizle ilgili yaşadığımız sorunlardaki duygularla alakalı hepsi. Sonra ne yapıyoruz biz? Bu sorunları yaşıyoruz ya, ondan sonra sebeplere kızıyoruz. Kayınvalidem, kayınpederim, eşim zulmetti, kızım, oğlum terk etti, patronum paramı vermedi, o yüzden hastalandım gibi. Sebepleri suçlamak yerine ne yapacağız? Hazreti Adem'in yolunu seçeceğiz. Ben nefsime uydum, hata ettim, sen beni bağışla Rabbim. Ya da siz beni bağışlayın ey insanlar. Kimlerle böyle didiştik ve sorun oluşturduysak. Başımıza bela ve musibet velev ki abdin elinden, yani kulların elinden gelmiş olsa dahi kusuru nefsinizden bilin diyor ayet-i kerime.
Çünkü Sure-i Şura 30. ayetin tefsirinde müfessirler, sizin başınıza gelmiş olan bela ve musibetler kendi ellerinizle yapıp ettiklerinizin karşılığıdır. Bununla beraber Allah-u Teala çok şeyinizi mağfiret etmiştir buyuruyor. Biz ise bu hadisenin böyle sonuçlanmasına şu kişi sebep oldu, bu kişi sebep oldu deriz. Halbuki o öyle değil, başka şekillerde de olabilirdi. Başka sonuçlar da doğabilirdi. O bir tek olayın algoritmasında binlerce değişken söz konusu olabilirdi. Buradaki sonucun sebebi 3, 5, 10 sene önce yaptığın şeyler de olabilir. İşte bunları unutmayın. Şimdi Allah o suç dosyasından birini çekti, bu musibeti senin başına verdi. Sen de bakıyorsun ki bu şimdi yaptığım bir hal değil. Vallahi ben şimdi bunu yapmadım dersin. Ama 5 sene önce yapmıştın ya. 7 sene önce başka şey yapmıştın ya. Senin hayatında bu suçlar zaten dosyadaydı ya. Allah Teala daha şimdi seni dışta görülen bir suç ile musibete giriftar eyledi. Yani Bediüzzaman Hazretleri buyuruyor, Allah şefaatine nail etsin inşallah hepimizi. Sen hırsız değilsin ama diyor hakim seni hırsızlıkla mahkum etti. Ama sen diyemezsin Allah adalet etmedi diye. Hakim zahiri delillere baktı, hırsız olduğunu zannetti, kasten değil, hata etti, yanıldı. Hükmünde zulmetmiş oldu. Allah ise hırsızlıktan değil, senin daha önceden yaptığın ana babana saygısızlıktan, işte bir canlıya zarar vermenden, ettiğin gıybetten veya komşunun malına zarar vermenden veya daha pek çok hatalarından dolayı bir dosya çıkardı ve ondan seni mahkum etti. Allah adalet etti, hakim bilmeden haksızlık etti. Şimdi anladık mı? Kimin başına ne gelirse gelsin hepimiz Hazreti Adem Aleyhisselam'ın ahlakının üzerinden gitmemiz lazım. Ben bunu yapmadım, ben şunu etmedim dersiniz ama bir sürü yaptıklarımız vardır ya. Daha Allah çoğunu da bağışladığı için başımıza çekebileceğimiz, kaldırabileceğimiz kadarını verir ve yine bize merhamet eder. Çünkü ayet-i kerimede çekemeyeceklerinizi size yüklemedik diyor. Diyelim ki 7 sene önce yaptıklarım var ya, o zaman ona 3 ay 10 gün hapis cezası lazımdı mesela. Ama o zaman verilmedi. 2 sene sonra 3 ay 10 günü Cenab-ı Hak sana şimdi nasip etti, takdir etti. Hoca Azizan el-Namitena Hazretlerinin buyurduğu gibi Allah Teala kulundan intikamını abdi ile alır. Anı bilmeyen insan abdetti sanır diyor. Allah Teala kulla imtihan ediyor ve kulla intikam alıyor. Yani bir kulun elinden veriyor vereceğini. Mesela bir kulun elinden çevrile çevrile dayak yersin, dövdürür, aç bırakır seni. Veya işte bir uçak kazasında öldürür veya birileri malını dolandırır. Yapan yaptıran Allah'tır. Aslında intikamı Allah almaktadır. Kimin eliyle? Kulun eliyle.
Evet, bu hakikatleri bilmeyen insan başına gelen her şeyde başkasını suçlar. Kocasını ya da karısını suçlar, kaynanasını ya da çocuklarını suçlar, ana babasını suçlar. Halbuki tüm yarattıklarına rızkını veren de Allah'tır. Yağmuru da karı da yağdıran da Allah'tır. Ateşe yak emrini veren de O'dur. Bu durumda başımıza gelen her şeyi nereden bileceğiz? Nefsimizden bileceğiz. Kendini ululadıysan, kibre soktuysan istiğfar edeceksin. Methettilerse hakkını hukukunu bileceksin. Milyonlarca amelin olmuş olsa bir kısmı ilimden noksan, bir kısmı amelden noksandır. Yaptığımız sadece güzel amellerimize baksak bile bakın, bir yığın eksik buluruz içinde. Namaz kılsak içinde Allah'tan başka her şeyin var olduğu bir namaz kılıyoruzdur. Tadil erkanı, huzur ve huşusu var mıdır acaba? Zekat versek riya karıştırırız. Oruç tutsak ucba gireriz. İyilik yapsak 10 yerde söyleriz. Derken derken böyle baştan ayağa dakikada binlerce günah icra edip pür kusur hale gelebiliyoruz. Öyle değil mi? Bize düşen nedir? Ya Rabbi, biz nefsimize hakikaten zulmettik. Eğer bize mağfiret etmez, halimize acımaz ve bağışlamazsan biz en büyük hüsrana düşenlerden oluruz demeliyiz. Canım üstadım Emirdağ lahikasında diyor ki, bizler kusurumuzu görene ve bize bildirene fakat hakikat olmak şartıyla minnettar oluruz. Allah razı olsun deriz diyor. Ve eleştirmek için eleştirenler vardır. Onlar değil. Bunu kastetmiyor orada. Emirdağ Lahikası 44. sayfada. Yine aynı yerde boynumuzda bir akrep bulunsa, ısırmadan atılsa nasıl memnun oluruz? Kusurumuzu fakat diyor ki garaz ve inat olmamak şartıyla ve bid'alara ve dalalete yardım etmemek kaydıyla kusurumuzu kabul edip onu söyleyene minnettar oluruz diyor Emirdağ alakasında. Risale-i Nur'un bize verdiği derste hakikati ihlas ve terki enaniyet ve daima kendini kusurlu bilmek ve hotfuruşluk etmemektir diyor. Hotfuruşluk ne? Kendini beğendirmeye çalışmak, kendini övmek. Kendimizi değil, Risale-i Nur'un şahsı manevisini ehli imana gösteriyoruz diyor. Emirdağ Lahikası 44. sayfada. Cenab-ı Hakk'a hadsiz şükrederim ki diyor Üstad, beni bana beğendirmemiş, dehşetli kusurlarımı bana göstermiş. Hem de insanlara kendini bildirmek bir şöhretperestlik, taparcasına şöhrete düşkün olmak olmasından bir enaniyet, bir hoşfuruşluk, bir riyakarlık ihtimali var. Bu ise bizim gibilere tam zarardır diyor. Evet, yine Emirdağ Lahikası 151. sayfada.
Şimdi nefsini ittiham eden kusurunu görür. Kusurunu itiraf eden istiğfar eder. İstiğfar eden istiaze eder. İstiaze eden şeytanın şerrinden kurtulur. Allah'a sığınmak, istiaze etmek. Kusurunu görmemek ve o kusurdan daha büyük bir kusur işliyor demektir o. Ve o kusurunu itiraf etmemek büyük bir noksanlıktır. Ve kusurunu görse o kusur kusurluktan çıkar, itiraf etse affa müstehak olur diyor. Lemalarda, 13. lemada, 13. işarette, 2. noktada. Şeytanın mühim bir desisesi, hilesi, aldatması, oyunu insana kusurunu itiraf ettirmemektir. Ta ki istiğfar ve istiaze, yani Allah'a sığınmak, onun korunması altına girmek yolunu kapasın diye. Hem nefsi insaniyenin enaniyetini tahrik edip ta ki nefis kendini avukat gibi müdafaa etsin diye. Adeta taksirattan, yani o kusurlardan takdis etsin kendini diye, yani Allah'a sığındırmaya engel oluyor şeytan. Evet, şeytanı dinleyen bir nefis kusurunu görmek istemez. Görse de yüz tevil ile tevil eder, yorum yapar. Nefsine nazar rıza ile baktığı için de ayıbını görmez. Ayıbını görmediği için de itiraf etmez. İstiğfar etmez, istiaze etmez. Böylelikle şeytana maskara olur diyor 13. lemada. İnsandaki kusur. Kusur ne demek? Noksanlık, eksiklik. Sonsuz olduğu gibi diyor Üstad Hazretleri. Aciz. Aciz nedir? İnsanın muhtaç olduğu dahili ve harici nimetlerden hiçbirini yapacak güce sahip olmamasıdır. Yani o kadar aciz içindedir. Mesela ne azalarını yaratmaya kadir, ne dışarıdaki güneşi, tabiatı, doğayı yaratmaya kadir. Değil mi? Aciz insanı. Fakr nedir? İnsanın her organa ve çevresini kuşatan bütün eşyaya muhtaç olmasıdır. Yani her şeye muhtaç. Yani güneşinden, toprağından, ısısından, suyundan, vücut azalarından, içeriden dışarıdan her şeye muhtaç. Ve o kadar çok ihtiyacı var ki ihtiyaçlarına da nihayet yok. Ama bir o kadar da aciz ve fakr insanı. Ama ona rağmen hala kibrediyor. İnsana tevdi edilen açlık ile nimetlerin lezzetleri tebarüz ettiği, yani bariz olarak göze çarpacak şekilde görünmesi, belirmesi, yani bariz olması o demek. Göze çarpacak şekilde görünmesi gibi insandaki bütün kusur, kemalat-ı subhaniye, Cenab-ı Hakk'a ait bütün eksikliklerden yüce olan Allah'ın sonsuz mükemmeliyetteki sıfatları, nitelikleri derecelerine bir mirsattır. Yani gözetleme yeridir. İnsandaki fakr, gınay rahmetin, yani rahmetin zenginliği, rahmet ve merhametin geniş tecellileri derecelerine bir mikyastır, ölçüdür. Yani bizim ne kadar sınırsız ve sonsuz aciz, zaaf, fakr, naksımız varsa Rabbimizin de o oranda rahmeti, serveti, zenginliği, genişliği var.
Yani birbiriyle zıt orantılı her şey. İnsandaki aciz, kudret ve kibriyasına bir mizan oluyor Cenab-ı Hak'taki muhteşem güzellikler. Onun isim ve sıfatlarındaki güzellikler. İnsandaki ihtiyaçların çeşitliliği, envai nimet, niam dediğimiz nimetlerin çeşitliliği ve ihsanatına bir merdivendir. Yani burada insanda var olan aciz, zaaf, fakr, naks ne kadar çoksa dedik, Allah'taki kudret, kibriya o kadar büyük. Ve insana çok büyük ihtiyaçlar vermiş ve ama onun karşılığında hemen çeşit çeşit nimetler vermiş ve çok büyük ihsanlarda bulunmuş. Öyleyse fıtratından gaye ubudiyettir. Yani madem Rabbimiz bize bu kadar nimetler ihsan etti, ne diyor? Ben insanları ve cinleri beni tanıyıp bana kulluk yapsınlar diye yarattım diyor. Fıtratından gaye ubudiyettir. Ubudiyet ise dergâh-ı izzetine kusurlarını estağfurullah ve subhanallah ile ilan etmektir. Diyor Üstad Hazretleri Mesnevi Nuriye'de. Siz birbirinize en fedakar nesebi kardeşten daha ziyade kardeşsiniz. Kardeş ise kardeşinin kusurunu örter, unutur ve affeder. Ya inşallah Rabbim bizler de birbirimize karşı kibretmek, kıskançlık yapmak şöyle dursun. Diyor birbirinize fedakar nesebi kardeşten daha ziyade kardeşsiniz. Kardeş kardeşin kusurunu örter, unutur, affeder diyor şu alarda. Evet, bizler birbirimize lüzum olsa ruhumuzu feda etmeye, hizmeti Kur'aniye ve imaniyemiz iktiza ettiği halde sıkıntıdan veya başka şeylerden gelen titizlikle hakiki fedakarlar birbirine karşı küsmeye değil, belki kemali mahviyet ve tevazu ve teslimiyetle kusuru kendine alır. Muhabbetini, samimiyetini ziyadeleştirmeye çalışır. Yoksa habbe kubbe olur, tamir edilmeyecek bir zarar verebilir. Sizin ferasetinize havale edip kısa kesiyorum diyor Üstad 14. Şua'da. Evet sevgili güzel kardeşlerim, bu konuyu yine burada keseyim ve bir dahaki seferde inşallah konuyu tamamlayalım. Kendinize çok iyi bakın. Kardeşlik ve güzellik dolu iyi günler diliyorum efendim.